Ahmet Kural sen bildiğin romantikmişsin ya lan. Adamın içinde Don Juan de Marco varmış da bizim haberimiz yokmuş. Vay arkadaş ya.
Yok lan. Romantizm cinsel tercih gibidir. Ne kadarı kendinden ne kadarı dışarıdan kaynaklı bilemezsin. Feride de öyle yapmış olabilir beni.
Olsun sen gene de şey yapma, Feride iyi kız.
İyi tabii lan. İyi de işte bazen öyle bir sinirleniyor ki kardeşim. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Taş kesiliyorum vallahi.
Aga! Sinirleniyorsa zaten korkmayacaksın. Yüzüne gülüyorsa korkacaksın. Biliyoruz da konuşuyoruz oğlum, tecrübeyle sabit. Çıkmayan lekeyi şekersiz çay bırakmaz. Şekerli çay bırakır. Anladın? Kızcağız seni ne güzel seviyor işte oğlum. Duygularını ifade ediyor. Tadını çıkar, keyfini çıkar.
Ah şu halimize bak ya.
Ne varmış lan halimizde? Allah'a şükür keyfimiz yerinde. Gül gibi geçinip gidiyoruz kardeşim. İki sene öncesini hatırlıyorum da. Cebimde beş kuruş para yoktu lan. Arkadaşlarımla beraber yemeğe gideceğim diye ödüm bokuma karışıyordu. Bir lira para yoktu oğlum cebimde. Bir lira lan.
He lan. Masadan kalkarken tuvalete giderdin hesap ödememek için.
<laughs> Vücut öyle güdülendiydi ki artık evde bile yemekten kalkacağım zaman çişim geliyordu.
<laughs> Murat. Benim paralar suyunu çekti lan.
Nasıl suyunu çekti lan? Ahmet Kural standartlarında mı çekti? Sadece bir cımbız standartlarında mı çekti?
Sadi'nin standartlarım var lan. Adamın hayatı ilkokul birlerin okul bahçesinde yaptığı sıradan karışık.
Bir dakika, bir dakika. Paralar suyunu çekti ne lan? Sen filmin parasına dokunmadın değil mi kardeşim?
Ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim. Bir arkadaşımdan borç aldım. Şimdilik.
Teyzemin evladı bak bu dizi bizim için çok önemli. Eğer bunu da yüzümüze gözümüze bulaştırırsak yandığımızın bittiğimizin resmidir. Bak resimden anlıyorsun diye söylüyorum.
Çok iyi hazırlanmamız lazım Murat. Mini etekse mini etek. Gerekirse biz giyelim mini etek.
Abartma bir, abartma ya. Film işine odaklanmamız lazım diyorum oğlum sana. Biz bu rezilliği niye çekiyoruz?
Geçen Hakkı'yı gördüm. Şenol Baytar'la konuşuyordu. Adam oğlum olursa adını tasarruf, kızım olursa vadeli koyacağım diyordu lan.
Ya bırak, çekirdeği olduğu gibi çıkıyor diye adam domates yemiyor lan. Hımbıldan bahsetme şimdi bana. Kardeşim bak şu sektörden azıcık bir şey anladıysan bize bu sektörden kimsenin hayrı dokunmaz. Bizim bu filmi kendimiz yapmamız lazım nokta net.
Doğru.
Doğru tabii oğlum. Kardeşim sen şimdi paraya maraya sıkışırsan benim mutlaka haberim olsun. Ben sana her türlü ayarlarım. Anladın?
İdare ederim ben, sağ ol. Sağ ol düşündüğün için. Ha geldik.
Haydi bakalım. Doğuştan Romeo.
Show must go on.
Ne oldu? Niye çağırdın?
Doktor hanım, bir hasta geldi kafası sarılı.
Hı.
Sizden başka kimsenin müdahale etmesine izin vermiyor. Sizin hastanızmış.
Allah Allah.
Fıtı fıtı fıtı. Hastası.
Hastasıyım.
Ahmet ne oldu?
İyi değilim Feride.
Dur bakayım. Kim sardı başını?
Hatırlamıyorum.
Ahmet bu ne?
Ahmet iki saat sonra eve geleceğim zaten. Niye yapıyorsun bunu?
Sürpriz yapıyorum Feride.
Ahmet bak. otuz altı saattir çalışıyorum. Uyumuyorum. Nelerle uğraştığımı söylemek bile istemiyorum. Dört tane lama yaptı.
Dört tane bildiğimiz lağman.
Tamam sen gidebilirsin hemşire hanım, ben ilgilenirim. Ahmet, biz normal insanlar sizin aksinize çalışmamız lazım. Para kazanmamız lazım, sıkıntı çekmemiz lazım, uyumamamız lazım.
Ama biz sürpriz olsun diye yaptık Feride.
Bak bunları yapabilelim ki para kazanalım. Sonra markete gidelim, ihtiyaçlarımızı alalım. İhtiyaçlarımızı üreten firmalar daha çok para kazansın, biz daha çok satın alalım diye daha çok reklam versinler. Onlar daha çok reklam verince sizin diziler ve siz daha çok para kazanın. Sonra biz eve gidince televizyonda sizi izleyelim, bu sırada reklamları görelim. Sonra daha çok çalışalım. Sonra yine hop markete gidelim.
Ama sen de abarttın yani Feride.
Ya siz, biz normal insanları böyle engellerseniz bu Allah'ın belası döngü nasıl devam edecek?
O zaman şey yapalım biz ya Murat. Hadi gidelim oğlum.
Oh, ya Ahmet, çok özür dilerim.
Tamam, önemli değil.
Nerede hasta?
Şu tarafta doktor bey.
Of şüphelendi söyledi işte ya. Ya bizim başhekim de nöbetçi bugün. Çok ters bir adam. Benim sizi hasta gibi göstermem lazım.
Lan.
Murat bir şey düşün oğlum.
Ne düşün lan?
Yavaş yavaş.
E, telefonu niye çıkardın?
Ne bileyim lan. Gel buraya.
Niye bakıyorsun? Ne, ne oldu?
<laughs>
Ne vuruyorsun lan?
Şamarı yiyince ateşin yükselir, ateşi çıktı deriz. Ma! Sen niye vurdun lan?
Ne bileyim lan?
Kitapsız.
Tamam Ahmet otur. Murat.
Hastanın nesi var?
Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Sanki beni seviyorlar doktor.
Şey var, ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim.
Kafa travması.
Bunlar ne?
Ya. Piknikte oldu kaza. Arkadaşın kafasına piknik tüpü düştü. Ben alelacele böyle sarayım dedim ama o sırada işte börtü böcek falan girmiş oldu. Bir tane tırtıl gördüm. Sağ kulağından girdi, sol kulağından çıktı. Şimdi yarık falan yok. Kanamadı da, şişkinlik de yok. Biz biraz şaşkınız. Acaba diyorum içe doğru bir şişkinlik olabilir mi? Tıbben böyle bir şey mümkün mü?
Tamam. Hastanın kafa röntgenini bir alalım. Gerekirse bu gece müşahede altında tutarız.
Ben de öyle yapacaktım.
Kolay gelsin.
Sağ olun doktor.
Allah'ım günlerimiz nasıl geçiyor ya? Sen şimdi beni müşahede altında mı tutacaksın lan? Ha? Damran gomran da yapar mıyız?
Ben en iyisi sana bir kafa röntgeni yazayım.
Ha.
Sen seversin.
Severim.
Ahmet, bak ben iş hayatımla sosyal hayatımı ayrı tutmaya çalışıyorum. Sen de buna saygı duy, olur mu?
Tamam, özür dilerim.
Hadi ben geleceğim iki saat.
Feride,
Heh.
ben seni çok seviyorum.
Ben geleceğim.
Ne yapıyorsun lan?
Kapak fotoğrafı Ahmet Kural.
Ver lan şunu. Aşkın yarasıdır bu, ilaç kapatmaz. Verdiğin teselli beni avutmaz. Dermanı yardadır, sende bulunmaz.
Dermanı yaradır, sende bulunmaz.
<laughs> Boşuna benimle uğraşma doktor. Dokunma, dokunma benim gönül yarama. Dokunma doktor. Sen bana niye vuruyorsun lan?
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar